Coin Strateji'den herkese selamlar. Bugün 3 Kasım Pazar. İlk önce yasal uyarı. Bu kanalda yapmış olduğum analizler sonucunda aldığım kararları paylaşmaktayım. Kimseye al ya da sat tavsiyesinde bulunmamaktayım. Bu videoyu izleyerek bu yasal uyarıyı da okumuş ve kabul etmiş sayılıyorsunuz. 18 yaşından küçükler lütfen videoyu izlemesin. Arkadaşlar bugün Sol için bu videoyu hazırlıyorum. Yeni bir altcoin rallisi olacaksa Solsuz olmaz ve en çok güvenebileceğimiz altcoin'lerden biri kendisi. Daha önce 169 dolardan almıştım. Şimdi 162 dolardan aldım. Yükselişte Bitcoin'den daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Daha önce yaptığı gibi. Şu anda esasında şu grafik düşen grafik buradan al demiyor bize ama ben ikinci senaryom Bitcoin'e göre hareket ettiğim için bunun da bir sarkma olabileceği tahmininde bulunarak, yoksa bu grafik yani sadece buna bakarak al demiyor. Burada RSI'de bir bu 4 saatlik grafik arkadaşlar. Ben 4 saatlikte özellikle bu RSI 14'ü beğeniyorum. Ala geçmiş durumda ama tabii zikzak halinde. Bunu ala geç demek zor. Sadece bence şu anda alda ve 54'e gelinceye kadar bir tepki verecektir. O da tahminimce 172 falan olabilir. Pardon. Tabii doğru. 100, yani 171, 172 olabilir. Bunlara bakacağım. Belki buradan bir satış yazabilirim bu ikinci alış için. Ama solde kalmak istiyorum. Yani yine 3 alış yapacağım toplamda. Şu anda %66 ile sole girmiş oldu bu kasa. Sonra bunları bir Excel tablosunda da size göstereceğim daha net anlaşılabilmesi için. Biliyorsunuz bu senaryoyu 20 gün kadar önce 16 Ekim'de yazmıştım ikinci senaryoyu ve buna göre de Bitcoin gerçekten bu senaryo doğrultusunda hareket ediyor. Bu düşüşü bekliyordum ve 68'den alış yazmıştım. Biliyorsunuz bugün 68.000'den aldım. Bunun videosunu çektim. İzlemediyseniz o videoyu da şurada yukarıya bir yere bırakırım. Onu da izleyin. 71 satışım olmuştu. 68 alışım da oldu. Şimdi 74 bekliyorum. Buna göre de tabii Sol de bizi bu senaryoya göre takip edecektir. Ben zaten bütün altcoin'leri de Bitcoin'e göre doğal olarak senaryolandırıyorum. Buradan bir 10 dolar kadar tepki verirse, yani 162'de aldım, 172 gibi. Oradan bu aldığımı satabilirim. Hala elimde bir tane daha alış pozisyonum kalmış olacak. Bu da uzun vadeli düşünüyorum zaten. Ve oradan geri gelişte tekrar ikinci alışımı yapacağım. Toplamda 3 alış. Kasam büyürse 4 alışa Yani 4'e böleceğim kasayı o zaman. Şimdi bunun hedefinde daha önceki tepesi olduğunu anlatmıştım daha önceki sol videomda. Şu anda buradan yükseliş tepkisi gerçekten tahmin ettiğim gibi Bitcoin'de olursa tabii ki de Sol'de böyle bir tepki verecektir. 190 ve üzerinde bu iki satışımı da kapatabilirim. Ya da bu çok sert çıkarsa 172'ye ikinci satışımı satarım. Sonra geri dönmezse bu sefer birinci alışım 169'daki olanı da yine 190 dolarlardan satarım. Geri dönüşünü beklerim. Şu anki stratejim bu şekilde. Tabii Bitcoin'e bakıyorum. Bitcoin'e göre yorumlandırıyorum. Mutlaka Bitcoin analizlerimi izleyin ve altcoin'leri sonra izleyin. Bu da Bitcoin paritesi karşısındaki Sol'ün değerini gösteriyor. 0.23 9 yani 24 sayıdır şu anda değeri ve bu nereden geri döndü? Daha önce Sol videosunda da anlatmıştım burayı. 26 direncinden geri döndü. Şimdi bu ilk temasıydı burası. İlk temaslar, yani neyin ilk teması? Daha önce 18 Mart'ta gördüğü yaklaşık 30 Satoshi'den, yani Bitcoin'in karşılığında 30'dan geri geldi ve burada da yaklaşık 28'i görerek ikinci tepesine yaptı ve buradan ilk defa temasla karşılaştı. Buradan da doğal olarak geri döndü. Şimdi tekrar yükselişinde bu sefer bunu da geçmesini beklerim. Ama tabii bu çok hızlı bir şekilde olmayabilir. Yani buraya geldikten sonra ki nasıl geldiği, yükselişin yavaş yavaş mı geldi, sert olarak mı geldiğine göre sonra da işte uyumlara, uyumsuzluklara bakacağız. Ondan sonra da her zamanki gibi funding rate'lere bakacağım. Ve işte ısı haritalarına bakacağım. Open interest'lere bakacağım. Haber akışlarına bakacağım. Sonra gelen verilere bakacağız. Enflasyon verileri tarzı. Ona göre yani tekrar bunu şekillendirmeyi düşünüyorum. Ancak Bitcoin ne kadar tepki verdi ve Sol nasıl tepki verdi, bunları öngörmek esas önemli olan. Şu anda buradan orta Bollinger'ini yukarı geçerek şu 25'lere kadar bir tepki göstermesi bana mantıklı geliyor. Neden? Çünkü daha önce söylediğim gibi ikinci senaryoma göre. Yoksa bu grafik şu anda bize hani al işareti vermiyor şu anda. Hatta burada ikili tepe var. Bu iki tepenin hedefine göre biraz daha aşağı inmesi, 22'lere inmesi daha mantıklı. Ama ben yine sadece fiyat değil, zaman analizi de yapıyorum biliyorsunuz. Zamana göre artık zaten biliyorsunuz 2 gün sonra Amerikan seçimleri gerçekleşmiş olacak.
Yani şimdi sell the news diyorlar. Hani haberin gerçekleşmesinden sonra satış gelir gibi. Ama Bitcoin zaten bu yükselişi de gerçekleştirmedi açıkçası. Hani yükseldik ama çok da yükselmedik. O yüzden ben şu anda sell the news'u görmüyorum ama bir zikzak tahmin ediyorum. Ha, şu var, Amerikan borsaları çok çıktı. Evet, çok çıktı. Nasdaq da sanki böyle ikili tepeye gidiyormuş gibi duruyor. Bu Nasdaq'ın günlük grafiği. S&P'ye bakalım. S&P yani zirveden geri dönmüş gibi gözüküyor. Yani tabii Amerikan seçimleri eğer Trump kazanırsa bu piyasaların tercih ettiği bir senaryo. Belki bir ihtimal biraz geri çekebilir ama bence Bitcoin de çok da bu borsalar gibi yukarı çıkmadığı için benim düşünceme göre tabii ki de bunlar yani Amerikan borsaları düşerse Bitcoin de düşer ama Bitcoin'in bilmiyorum ki hani riskli yatırım sonuçta, bunlar %1 düşerse Bitcoin %2 düşüyor. Hani ama mesela %1 çıktığında Bitcoin %2 çıktı mı? Hayır, çıkmadı. O yüzden bunu hani biraz göz ardı ediyor gibiyim şu anda. Daha çok Bitcoin'i hedefliyorum. Fokusum bu noktada. Mesela burada Total 2'yi görüyorsunuz. Tabii Total 2 de bizim için önemli. Yani eğer altcoin alıyorsak o zaten onların ortalaması. Burada da yani şu düşen trende şu değdik sanki tepki veriyoruz gibi. Yani bilmiyorum, ben tabii ki de şurası bas bas bağırıyor. Ben burada da isteyeyim, hani buraya gelirse ben varım arkadaşlar diyor ama gelecek mi? O yani tabii ki de gelebilir. Hani belki de önümüzdeki hafta büyük zikzaklar yapacak ve buraya da değeceğiz ama yani nedense şu anda ben bir tepki bekliyorum. En azından pazartesi günü, salı günü mesela şunu bir yeşillendirse ki bayağı güzel bir çıkış demek oluyor bu. Şunu bir yeşillendirse sonra da şurada orta Bollinger'lerden bir belki red yese, sonra birazcık geri gelse ve bunlara bakacağım yani. Tabii bunu şimdi bilmek çok zor böyle. Ama bana grafikler böyle çok negatif gözükmüyor. 4 saatliğe aldım şimdi. Burada RSI'miz aşırı satım bölgesine kadar gelmiş. Yani 29'ları görmüş, 28'leri görmüş. Buradan bir tepki vermeye çalışacak.
Eğer ki şu sarı renkle ortalamayı geçerse dediğim gibi yukarı doğru şu kırmızı çizginin üzerine kendini atmaya çalışacak. Yani bir tepki bekliyorum. Zaten önümüzdeki hafta da zikzak olacağına göre demek ki bir tepki olacak yani. Neyse uzun lafın kısası sol şu an için bence fiyat olarak uygun. Bu sebepten almayı düşünüyorum. Bu da Bitcoin dominans. Burada da biliyorsunuz her zaman anlatıyorum. Günlük grafikte bu. Ve 61'in üzerinden sonra altcoin rally'si başlayacak. Hani hala daha vaktimiz var rally için. Şöyle bir sıkıştırayım. Önce de söylediğim gibi şu zikzaklar, şu zikzaklar, yükselişler, tepeler, bunların olmasını bekliyorum burada. Ondan sonra da şu düşüş gibi bir düşüş de, yani bu kadar büyük bir düşüş beklemiyorum bu arada ama şuraya kadar inebilir, yani 52'lere kadar. Ama nereden inebilir? 65'ten de inebilir. Buradan da inebilir. Böyle. Ve bu bize küçük bir boğa yaşatacak diye düşünüyorum altcoin'ler için. Ama tabii Bitcoin'in ben size bir analiz yapacağım. Esas hedeflerini sonra göstereceğim. Ona göre de bu konuları tekrar konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, stressiz seanslar diliyorum.